Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görmekten keyif alıyorum. Kızgın Topraklar dizisinin yıldızı Yağmur Yüksel, aşk hayatında yaşanan olayların ardından gündeme bomba gibi düştü. Dönemin en çok konuşulan ilişkilerinden biri olan Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş aşkı bir kez daha magazin dünyasının gündemine oturdu. Güzel oyuncunun geçmişte yaşadığı duygu fırtınaları ve aldığı yeni kararlarla gündemde olması dikkat çekerken, yaptığı açıklamalar hem hayranlarını hem de sektörü şaşırttı. Hatırlayacağınız üzere Yağmur Yüksel'in Barış Baktaş'la yakınlığı dizi setinden gerçek hayata da uzanmıştı. Ancak bu ilişkinin önünde büyük bir engel vardı. Barış'ın hala evli olduğu eşi Gülüm Baktaş. Ünlü çift, aşklarını özgürce yaşamak için radikal bir karar alarak boşanma davası açtı. Herkes artık önümüzde engel yok derken Gülüm Baktaş'tan gelen beklenmedik haber tüm planları altüst etti. Gülüm Baktaş'tan bombacı gibi gebelik açıklaması. Boşanma kararıyla gündeme gelen Gülüm Baktaş, sosyal medya hesabından "Anneyim" notuyla yaptığı paylaşımla herkesi şaşırttı. Kısa sürede milyonlarca kişiye ulaşan bu yayın, dergi dünyasında sismik etki yarattı. Bu olayın ardından Yağmur Yüksel, ilişkileriyle ilgili çok net bir açıklama yaptı. Bu şartlar altında bir ilişkinin devam etmesinden rahatsızlık duyardım. Aile kavramına duyduğum saygıdan dolayı bir adım geri çekilmem gerekiyor. Güzel oyuncu Yağmur Yüksel bu açıklamasıyla ilişkisini sonlandırıldı. Bu dürüst ve net tavır sosyal medyada büyük beğeni topladı. İdeal eş adayını açıkladı. Nasıl olması gerektiğine bakın. Bu duygusal sürecin ardından tüm gözler Yağmur Yüksel'e çevrildi. Ünlü oyuncu, katıldığı bir etkinlikte hayranlarının sorularını yanıtladı. Hayallerinizdeki partner nasıl biri? Dürüst olmalısınız sorusuna samimi bir cevap verdi. Ailesine sadık, beyefendi ve işine saygılı bir insandır. Onun yanında kendimi güvende hissetmeliyim. Başrol arkadaşım Barış Baktaş'ta bu özellikler fazlasıyla var. Ama şimdilik sadece arkadaşız. Bu açıklamasıyla Barış Baktaş'a olan takdirini gösterirken, özel hayatına dair de net bir çizgi çekti. Kan Çiçeği Starwalk henüz yirmi bir yaşında olmasına rağmen Kan Çiçekleri Dizisindeki performansıyla eleştirmenlerden tam not alan Yağmur Yüksel, Dilan karakterine kattığı derinlikle parlamaya devam ediyor. Özellikle Dilan ve Baran karakterlerinin ekran kimyası izleyiciden büyük beğeni topladı. Hatta pek çok kişi onları ekrandaki en uyumlu çift olarak tanımlıyor. Barış Baktaş bu uyumu şöyle anlatıyor: "Yağmur'la çalışmak inanılmaz keyifli. Onun performansı da beni gururlandırıyor. Birlikte oynadığımız her sahne gerçekçi geliyor." Detaylara dikkat. Dizide Barış'la birlikte adı sıkça anılan Yağmur Yüksel'in, sette Göksel Kayahan'a en yakın isim olması dikkatlerden kaçmıyor. İkili arasında romantik bir ilişki olup olmadığı henüz bilinmiyor. Ancak So.